Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız gayet iyiyim. Neredeyim şu anda? Dağ, taş geziyorum dostlarım. En güzelleriyle karşınıza geliyorum dostlar. O kadar güzel yerdeyim ki ve bir o kadar da tehlikeli bir yer dostlar. Şöyle hemen adım adım ancak yürüyebiliyor ve geçebiliyorum. Şöyle bu güzellikleri hep beraber gezelim. Tabii ki biraz dikkatli olmam lazım. Gerçekten çok yüksek bir yerde ve uçurum kenarındayım. Ama bu güzelleri de es geçmek istemiyorum dostlar. Bakın o kadar güzel yerler ki gerçekten insan e, yani doyamıyor gezmeye, kıyamıyor. O kadar güzel. Şöyle yavaş yavaş hep beraber gezelim dostlarım. Tabi buralarda insanların eli değmiş hep. Her tarafta insanların izleri var. Eski yapılar var. Binlerce yıllara ait olan yerler. Biraz yoruldum ama değdi mi? Bence değdi dostlar. Bakın hemen şurada sanki bir kapatılmış bir yerimiz var gibi duruyor. Bakın. Çok değişik bir kaya, çok değişik bir girişe benziyor. Tabii ki burada çok temkinli, çok dikkatli inmek lazım. Gerçekten çok tehlikeli bir yere benziyor. Ama şöyle yavaş yavaş siz dostlarımla inelim bakalım. Bakın dostlar, altım gerçekten alt tarafı uçurum buranın. Üst tarafı şöyle yüksek dağlarla kapalı bir yer. Patika yolu var. Yavaş yavaş patika yolundan inmeye çalışacağım bakalım. Kaymadan inşallah. Buradan hayırlısıyla e, inelim. Bakın hemen üst tarafta girişler var gibi duruyor. Tabii oralara çıkılmıyor. Şöyle üst tarafta girişler var. O kadar rüzgar var ki küçük bir sarsıntıda Allah muhafaza çok dikkat etmek lazım gerçekten buradan inerken. Ayağım bir taşa değerse bitti <laughs> demektir. Ama hayırlısıyla tabii ki çekip ineceğim buradan.
Bakın hep kare kesilmiş taşlar. Şöyle dediğim gibi alt tarafı uçurum ve küçük bir patika yol var burada. Rüzgar biraz aman vermiyor. Şöyle yavaş yavaş ineceğiz. Her taraf küp parçaları dolu. Bakın. Bakın dostlar, sanki bir küp fabrikası var gibi duruyor. Değişik değişik renkte, değişik değişik ebatta. Bakın. Şuradan bir kurtulmam lazım bir kere. Evet. Duvar. Taşların, oyukların, duvarlarda oymalar var. Hemen şöyle. Tabii ki burada adım adım gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten adım adım yürüyorum şu anda. Ne kadar görünüyor onu da bilmiyorum. Güneş tam tepemde şu anda. Müthiş yerler. Gerçekten müthiş yerler. Biraz da yürüyelim bakalım.
Sağıma soluma fazla bakamıyorum. Ya durup böyle bakmam gerekiyor. Gerçekten dediğim gibi çok tehlikeli bir yer. Bakın hemen şuralarda duvarlar, eski insanların izleri, kalıntıları. Bakın. Enteresan olan hiçbir tane yazı yok. Ya yazılar zamanla silindi ya da öyle bir şey mi yoktu veyahut da bilmiyorum arkadaşlar, gerçekten e, her taşa, her attığım yere, adım attığım yere bakıyorum. Hiçbir tane ne tarih, ne yazı, ne bir şey var. Sadece oymalar var, çizgiler var ve bol bol kare taşlar var. Bazı yerleri merdiven olarak kullanmışlar. Böyle yukarılara çıkmak için. Eski insanlar nasıl yapmış? Gerçekten hayret verici. Bakın hemen burada bir tane kayamız var. Burada hemen bir tane oyma, yani yön verilmiş aşağılara giden bir yön verilmiş. Su kanalı gibi bir yön verilmiş buraya da. Ve burada durup bence şu güzelim manzarayı seyretmişler. Bugün biz onların yerinde seyrediyoruz. Bakalım yarın bizim yerimize kimler gelecek buraya.
Ve indiğim yer dostlar. Evet arkadaşlar. Başka bir güzellikle, başka bir serüvenle yine karşınızda olacağım. Siz ne kadar beğenir izlerseniz ben en güzelini size getireceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bu güzelim manzarayla kalın dostlar. Bakın ne kadar güzel.